Değerli köylülerimiz, 27 Ağustos Cumartesi, bugün günlerden Müsellim. Siz değerli köylülerimize 2 yıl aradan sonra tekrar köyümüzün drone ile çekimini yaptık ve sizlere izletme imkanı bulduk. Köyümüz 2 yıl içerisinde 2 yıl öncesine göre çok güzel gelişti, büyüdü. Yeni evlere yapıldı. Yeni yapılar yapıldı. Bu da kendini gösterdi. Barek Dağı'nın eteğinde bulunan köyümüz. Bozkır'ın ortasında güzel bir köy. Tamamıyla burası bildiğiniz gibi Bozkır. Biz de Bozkır'da köyümüzü en iyi şekilde güzelleştirmeye ve iyileştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii bizler elimizden gelen fazla bir şey yok bizim. Tamamıyla sağ olsun muhtarımızın desteğiyle, valilikle, kaymakamlığımızla birlikte elimizden geldiğini yapıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi köyümüzün durumu bu. Bugün sizlere köyümüzü tanıtma imkanımız oldu. Biz de kendi halimize elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Eminim güzel bir sizler için seyir olur. Beğenirsiniz. Benim söylediklerim bu kadar. Hepinize iyi seyirler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Kazım abinin dediği gibi de 2 yıl öncesiyle 2 yıl sonraki arasındaki farkı inşallah şimdi bütün seyircilerimiz, buradan izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz hepsi görecek farkı. İnşallah bir nebze de olsa gurbetteki hemşerilerimize köyümüzün az da bir olsa bir kesitini göstereceğiz inşallah. Elimizden geldiği kadarıyla sizlerin de desteğiyle beraber inşallah güzel bir çekim olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
İyi seyirler diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Kalbimi kalbinden duyan, halım değil midir ayan? Garibi bu hala koyan, garibi bu hala koyan, sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halim. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim.
Evet değerli köylerimiz, bugün Engin Şahin kardeşimizin bahçesindeyiz. Engin hocamız bilindiği üzere köyümüzde Oğuz Avan abimiz gibi cevizciliğe başladı. Ve şu anda kendisini bu başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Köyümüze güzel bir bahçe kazandırdı.
Teşekkür ederim.
Gelecek nesillere de örnek olduğunu düşünüyorum.
İki bahçemiz var zannedersem.
Evet, şu an iki bahçemiz var.
Şu an iki bahçemiz var. Köyümüz için bu değerler çok güzel. Bozkır'ın ortasında böyle bir yerde olmak bizi mutlu ediyor. Ve biz de kendisine teşekkür ediyoruz bu bahçe için. Şöyle bahçemizde bir alabilirsek Ömer Bey. Sağını solunu güzel bir bahçe yapmış arkadaşımız sağ olsun.
İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim.
Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Şimdiden ben bütün köylerimize iyi seyirler diliyorum. Elimizden geldiğince bütün arkadaşlarımızla birlikte köyümüz için bir hizmet gaye içerisindeyiz. Arkadaşlarımız da kendilerince hizmet ediyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yasin Bey.
Öncelikle merhaba. Dediğim Kazım abinin dediği gibi köyümüz için inşallah güzel seyirler olacak. Engin kardeşimizin projelerinden ilk yerindeyiz. Burayı 2014 yılında çekmişti.
Evet.
Bir diğer bahçesi.
Yaklaşık 8 yıldır bu bahçeyle uğraşıyoruz. Ben öncelikle bizi izleyen tüm köylülerimize, hemşerilerimize, dostlarımıza selam eder, saygılar sunarım. Bu fırsatı bize veren dernek yönetimine de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ben buraya hobi amaçlı başladım. Benim asıl mesleğim sınıf öğretmeni. Sınıf öğretmeniyim. Yani şu ana kadar onlarca öğrenci yetiştirdim. Neden yüzlerce fidan yetiştirmeyelim diye bir yola çıktık.
Çok güzel.
Güzel.
Doğru söylüyorsun.
Köyümüz biliyorsunuz İç Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın ortasında bir yer.
Bozkır. Bozkır'ın ortası.
Susuz kurak tarlalarımız var maalesef. Bizim amacımız bu susuz kurak tarlaları nasıl daha iyi yaşanabilir bir alana dönüştürebiliriz.
Doğru.
Bunun için uğraşıyoruz. Hobi amaçlı başladı. Burası küçük bir bahçe. Öbür bahçemizde inşallah drone görüntüleri olursa orayı da gösterebiliriz.
İnşallah olacak, olacak, olacak inşallah.
Amacımız gelecek nesillere güzel bir yaşanılabilir bir alan oluşturmak. Bir yaşam alanı.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Sadece biz insanlar için değil, yani burada tüm canlılara bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Bu işi yapacak arkadaşlara da tavsiye ederim.
Allah razı olsun.
Hem kendileri ve aileleri için güzel bir uğraş olur.
Hem köyümüz için, köyümüz için yani bugün adından söz ettirmeye başladı.
Hem de köyümüz güzelleşir.
Müsellim köyünde işte ceviz bahçeleri varmış diye konuşuluyor şu an.
Evet.
Biz isteriz ki daha çok konuşulsun.
Tabii. Yani amacımız o. Bize bizim bu toprağımızın yetiştirdiği ürünler çok lezzetli oluyor.
Evet.
Potasyum yönünden yüksek tarlalarımız. O da Kaman zaten yakın biliyorsunuz buraya.
Yani.
Yani tabii canım, yani bizi Allah izin verirse daha da çoğalır bahçelerimiz.
Kamanın ceviz oluyor da Müsellim'in niye olmasın? Değil mi yani? <laughs> İnşallah, inşallah kardeşim. İnşallah.
Yani bu bahçeye gelip gezmek, görmek isteyen olursa elimden geleni yaparım. Tecrübelerimi aktarırım. Ben 8 yıldır bu işle uğraşıyorum.
Dediğim gibi gelecek nesillere güzel bir miras bırakma.
İnşallah kardeşim.
Ve en güzel mirasın da fidan ve ağaç olduğunu düşünüyorum ben.
İnşallah, inşallah. Yani ya tabii şu an
Peygamber Efendimizin de bir sözü var.
Dediği gibi evet.
Yani kıyametin kopacağını da bilse fidan dik demiş bize.
ben şu an 41 40 40 ben 41 yaşındayım. Tarlamızda da armut ağacı var. Babam gençmişmiş, o armut ağacı dikilmiş. Şu an benim çocuklarım da o armuttan yiyor, düşün yani.
Evet. Biz de öyle başladık. Zaten rahmetli dedemizin bize aşıladığı bu ağaç sevgisiyle biz de bu yola gönül verdik.
İnşallah, inşallah, inşallah kardeşim.
İnşallah bu bozkırı yeşillendireceğiz hep birlikte.
İnşallah.
İnşallah daha
Ben sadece şunu söyleyebilirim bizi izleyenlere. Hayallerimizi ertelemeyelim. Yani herkes emekli olunca bir bahçe yapalım,
Bunu daha erkene getirelim.
kendimize göre yaşayalım hesabı yapıyor. Ama o zaman da sağlık problemleri oluyor. Gücü yetmiyor falan. Genç yaşta bu işe başlarsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve çocuklarımıza da bu ağaç ve çevre sevgisini erken yaşta
İnşallah kardeşim.
aşırı.
verelim diyorum ben.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Herkesi, dileyen herkesi bahçeme beklerim inşallah.
İnşallah kardeşim.
Teşekkür ederim.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Kalbimi kalbinden duyan, halım değil midir ayan? Garibi bu hala koyan, garibi bu hala koyan, sen benimsin, ben seninim.